Nazif baban ağzına sıçın Nazif. Ne diyorsun Nazif?
Hocam selamun aleyküm.
Lan Nazif ne diyorsun ne?
Hocam anlayamadım şu Nazif değil ben.
Sen kim lan?
İsmim Hakan.
Kim?
Hakan Hakan.
Sen de Nazif'in pijlerinden herkes.
E, hocam ne, ne küfür ediyorsun? Ben, ben bir şey sormak için aradım seni ciddi anlamda.
Lan yemin et.
Aa, Eminönü tramvayı çarpsın be, makara yapmıyorum ben. Hakikaten bir şey soracağım ciddi anlamda.
Sor.
Hocam benim bir tane...
Nazif sen değil, sen mi Nazif? Nazif sen değil, sen mi?
Yok yok hocam, Kur'an nimet çarpsın bak, Eminönü tramvayı çarpsın ki adım Nazif değil Hakan ben.
Kim çarptı? Ha sor, sor.
Benim bir tane kız arkadaşım var. İsmi Aslı.
Kız arkadaşım mı var?
Evet ismi Aslı.
Aslı.
Evet. Bu selfie çekerken memelerini sıkıştırıyor.
Ee,
Bunun bir günahı var mı böyle büyük çıksın diye?
ne yaparken?
Selfie çekerken memelerini sıkıştırıyor büyük çıksın diye. Bunun bir günahı var mı?
Kimin memesi sıkışmış? Lan Nazif anam memesi sıkışmış, ana.
Hocam anlatamıyorum galiba. Diyorum ki fotoğraf çekiyor bu Instagram'a koyuyor.
He.
Instagram'da büyük çıksın diye memeleri.
Kime koymuş? Ulan oğlum siz kavat mısınız? Karı mı satsınız? Kim kime koydurmuş? Lan Nazif, oğlum bak ana, ana satırdı şimdi milletin karısını kızını mı satsan Nazif?
Hocam anlatamıyorum size. Bir sakin olursanız ben Nazif değilim.
Kim sen lan sen?
Hakan ben be Hakan.
Hakan.
Evet.
He Hakan.
Hocam şimdi ben bir...
Oğlum bak sen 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 de kavatlık etme Nazif. Bak oğlum Nazif sen değilsen hem.
Abi yemin ediyorum Nazif değilim ben be, yemin ettim.
Bak tamam inan tamam tamam inanıyorum bak ben sana kardeş.
Aa, kalbimi kır, kırarsın yalnız hocam, böyle yaparsan sormayacağım bak, başka hocayı arayayım istiyorsan.
E sormazsan sorma amına koyayım gecenin bir saat aramışsan beni. Sanki böyle çok mızıkınca ben
Yalnız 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 bir şey söyleyeyim, hani ben öyle koyayımlı moyayımlı konuşma, ben sakat insanım bak, kırmayayım seni hoca kere.
Sakat insan mısın?
Ee, ben tehlikeli insanım yani bak, uyandırayım seni harbi diyorum, bir teknikte amına kodumun yapıştır seni yere. Amele, amele sümüğü gibi kodum ya amcık gibi yapıştırırım seni yere bak, küfürlü konuşma benimle.
Beni mi yapsan? Beni ne gibi yere yapıştırırsan küfürlü bir yere yapıştır. Ulan bana bak bana.
La. La bana bak bana bana.
Ha bak bakıyorum bakıyorum söyle söyle dinliyorum ben.
Ulan bana bak bana. Ulan ben oğlum bak.
Ha bak öyle konuşma.
Bana bak bana.
E, dalavere yapmayacağım bana.
Bana bak ulan baban kırktığı gibi sikir. Sen kimle yapıştın sen lan? Bu herif piçi la.
Ben sen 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 yarın ben geliyorum ben geliyorum ben geliyorum yarın Erzurum'a.
Oğlum bak ben.
Bak nasıl kıracağım seni, kırbaçla sopalayacağım seni.
Ulan yarın Gürcü kapıya gel. Gürcü kapıya. Ulan oğlum ana seni kanala mı doğurdu? Bu herif piçi.
Bak.
Yarın Gürcü kapıya gel.
Hocam ee, ben özür dilerim sizden terbiyemi bozduğum için. Ben gerçekten bir soru sormak için aramıştım.
Ben, doğru doğru bak doğru inanın mı özüre? İnanın mı?
İnanabilirsiniz hocam, ben terbiyemi bozduysam çok özür diliyorum.
Tamam. Bak tamam.
Ee, hocam buradan bir şey söylemek istiyorum. Söyleyebilir miyim hocam, müsaade var mı?
Buyur kardeş.
Ee, hocam bunu ciddi soruyorum. Ayakta işemek günah mı?
Ayakta sen iç mi sen oğlum? Ayakta niye işsin? Git ayakta işi.
Ya ben oturarak işi
İşerken ayağını da kaldır var ya.
düzgünce sordum hocam. Eğer günahsa sadece gün...
Sen de bir dert verdin. Bacağını kaldır ile iş o zaman ayakta işsen sen.
Hocam bak vallahi öldüreceğim ya yarın seni.
Kimi öldüreceksin? Oğlum oğlum yarın güçlü kapıya gel. Bak oradan cidden direkt onun anasının kılını saçına sıçacağım tamam mı? Sizi tırpanla kovalamayan namına koyayım. Ulan yarın güçlü kapıya gelin. Ulan bugün ben uyku uyutmadım.
Tamam.
Seni de babanın ağzına. Bu telefonu bakın. Lan bu telefonu. Oğlum kapat telefonu. Ağzına sıçtım piç seni.
Küfürlü konuşma amına koyayım. Abi bu ne ya? <laughs> Nereden buldun abi bunu?